Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim, yeni bir Nur Postacısı Bediüzzaman Hazretlerine mektup var videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün okuyacağımız Barla Lahikası'ndan bu mektubu gene Bediüzzaman'ın talebelerinden Adil Cevazlı Bekir Ağa isminde bir talebesi tarafından yazılan mektubu sizlere takdim etmek istiyorum. Ümmi fakat allamelerin işini gören ve Esrar-ı Kur'aniye'ye karşı Isparta'nın intibahına, uyanışına sebep olan ahiret kardeşim Adil Cevazlı Bekir Ağa'nın sözler hakkındaki ihtisasatıdır, ihtisasatıdır, his ve duygularıdır, ifadeleridir diye üstadın notuyla başlıyor. Fazilet meab Üstadım Hazretleri, efendim, evvela arz-ı tazim ve hürmetle mübarek ellerinizi öperek her anu zaman lisanıma yakıştığı kadar dua eder ve duanızı rica ediyorum. Efendim, malumunuz fakir talebeniz ve kardeşiniz cahil olduğum halde güneş misali olan Risale-i Bergüzidelerinizden umum nur risalelerinizi okutup dinledim. Güneşin nuruna set çekilemediği gibi ve set çekilmek ihtimali olmadığı gibi risalelerinize de set çekilemez. Onları istimada, dinlemede ruh ve kalbimi tetkik ettim, inceledim. Tetkikatımda ne gibi hissetmiş ve anlamış olduğumu aradım. Baktım ki ruh ve kalbimde bir feyezan, coşku ve coşkunluk var ki beni bila ihtiyar bir vazifeye sevk etmek için hemen haydi haydi diye tazyikata başladı. Ben de ruhumda olan bu vakayı takip ederken o nurların iraye ettiği, gösterdiği miftahları, anahtarları gördüm ve gösterildi. Anladım ki bu anahtarlar ile icap eden kapıları açıp o nurlara ehil olan kardeşlerimi min gayri haddin, haddim olmayarak arayıp bulmak vaziyeti adeta bana emrolunup o nurlardan güneş gibi nur saçılması hususunda ben de bu hali kendime vazife addettim. O nurlardan almış olduğum anahtarları teslim ile haini din olan mülhitlerin, dinsizlerin elleri kımıldamayacak derecede kırılması için hamden lillah bu kardeşlerimi arayıp buldum.
Emanetullah ve emanat-ı peygamberinin aleyhissalatu vesselamın gayet parlak, yakut ve zümrütten kıymetli olan hazinelerini o zatların ellerine teslim ettim. Elhamdülillah Cenab-ı Hak muvaffak etti. O mübarek eserlerinizi mütalaa eden şahıslar, insan iseler ve insaniyetle alakaları varsa iman eder, İnanmadıkları takdirde ya insaniyetten istifa etmeli veyahut insan değiliz demeli. Bu eserler başlı başına ayrı ayrı birer fatihtir. İnşallah her cihetle fethederek fatih olacaktır. Cenab-ı Mevla ahirette cümlemizi sevabına nail eyleyip şefaatine mazhar buyursun. Amin. Tekrar mübarek ellerinizi buğus ile duanızı istirham eylerim Efendim Hazretleri. Abdülcelil oğullarından Adil Cevazlı Emrullahoğlu Bekir. Kıymetli kardeşlerim, bu mektup, mektup Bekir Ağa'nındır. Bekir Ağa, Abdülcelil oğullarından Adil Cevazlı Emrullah'ın oğludur. bin dokuz yüz otuz birde Yüzbaşı Refet Bar- Barutçu'yu atla Isparta'dan Barla'ya götüren Bekir Ağa'dır. Eskişehir Mahkemesi'ne götürülen yüz yirmi kişinin arasında bulunmuştur. Kelepçe yetmeyince Antalya Müftüsü Çiğil Ahmet Efendi ile Bekir Ağa'yı çamaşır ipiyle bağlamak isteyen çavuşa muhafız alayından gelen jandarma subayı Mülazim Ruhi Bey, çekil oradan diyerek onların ellerinin bağlanmasına engel olmuştu. Bekir Ağa bu mektubunda duygularını şöyle dile getiriyor, okuduk. Efendim, malumunuz fakir talebeniz ve kardeşiniz cahil olduğum halde güneş misali olan seçkin risalelerinizden umum nur risalelerinizi okutup dinledim. Güneşin nuruna set çekilemediği gibi ve set çekilmek ihtimali olmadığı gibi risalelerinize de set çekilemez. Onları dinlerken ruh ve kalbimi tetkik ettim, tahkik ettim. Ne gibi hissetmiş ve anlamış olduğumu aradım. Baktım ki ruh ve kalbimde bir coşkunluk var ki ben gayri iradi, elimde olmayarak bir vazifeye sevk etmek için hemen haydi haydi diye tazyikata başladı. Ben de ruhumda olan bu olayı takip ederken o nurların gösterdiği anahtarları gördüm. Anladım ki bu anahtarlar ile icap eden kapıları açıp o nurlara ehil olan kardeşlerimi haddim olmayarak arayıp bulmak vaziyeti bana emrolunmuş.
Elhamdülillah bu kardeşlerimi arayıp buldum. Allah'ın izni ve peygamberimizin, peygamberlerin emanetlerinin gayet parlak yakut ve zümrütten kıymetli olan hazinelerini o zatların ellerine teslim ettim diyor. Elhamdülillah Cenab-ı Hak muvaffak etti. O mübarek eserinizi mütalaa eden şahıslar insan iseler ve insaniyetle alakaları varsa iman eder. İnanmadıkları takdirde ya insaniyetten istifa etmeli, ayrılmalı veyahut insan değiliz demeli. Bu eserler başlı başına ayrı ayrı birer fatihtir. İnşallah her cihette fethederek fatih olacaktır. Cenab-ı Mevla ahirette cümlemizi sevabına nail eyleyip şefaatine mazhar buyursun. Amin diye bitiyor. Bekir Ağa gibi ümmi olan, okuma yazma dahi bilmeyen bu zatın hizmetteki Risale-i Nur'lara ve üstadına gösterdiği sadakatteki vefayı da bu mektupla birlikte öğrenmiş oluyoruz. Yeni bir Nur Postacısı Bediüzzaman Hazretlerine mektup var videosuyla daha buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.